Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde boşanma aşamasında olduğu eşi Selda Eller'i boğarak öldüren Gökhan Eller, Manisa dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde beşinci kez hakim karşısına çıktı. Gökhan Eller'in, tasarlayarak ve kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talebiyle yargılandığı davada, mahkeme heyeti, haksız tahrik ve iyi hal indirimi uygulayarak sanığa yirmi yıl hapis cezası verdi.
yirmi üç Eylül iki bin yirmi dörtte Selda Eller maalesef boşanma aşamasında olduğu ve hakkında uzaklaştırma kararı almış olduğu Gökhan Eller tarafından canice katledildi. Selda anlaşmalı boşanma aşamasındayken defalarca kez Gökhan kendisini çevresinde ölümle tehdit ettiği için uzaklaştırma kararı almıştı ve boşanmayı aldatıldığı için çekişmeli boşanma kararı almıştı. Çok geçmişe değil, olayın birkaç gün öncesine gittiğimizde Gökhan'ın dosya içerisinde bulunan tanık ifadelerinde de geçtiği üzere arkadaşlarına söylediği beyanlara bakıyoruz. Selda boşan, benden boşanır ve başkasıyla olursa yaşatmam, öldürürüm. on yıl yatar paşa paşa çıkarım, duyarsınız. Olay günü sabahı evde Müge Anlı'nın programını izliyorduk. Babam da yanımdaydı. Programda bir kadın ve sevgilisi kadının kocasını beraber öldürüyorlardı. Babam bana dönüp bizim de sonumuz böyle olacak. Ben anneni öldüreceğim. Sen de evi satıp cezaevinde bana bakarsın dedi. Ben ciddiye almadım. Maktul ölmeden bir gün önce kızları olan Rabia bana anlattı. Babamla annem çok kötü kavga etti. Annem odaya girdi, kapıyı kapattı. Rabia beni kurtar diye bağırdı. Annemi öldürdü zannettim, çok korktum. Sanık ile Selda sürekli kavga ediyorlardı. Ve bu kavgalar sırasında Gökhan Selda'ya sürekli öldürtme kendini Selda, öldüreceğim seni Selda şeklinde beyanlarda bulunuyorlar, bulunuyordu. Bakın bunlar dosya içerisindeki tanık beyanları. Sanık olay günü eve gidiyor. İkisi yalnız başlarınayken oğlunun pantolonunu bağ olarak kullanarak Selda'yı canice katlediyor. Ve dosya kapsamında sürekli olarak cinayet dosyalarında, kadın cinayetleri dosyasında da sürekli karşılaştığım üzere haksız tahrikten, indiriminden yararlanmak üzere sürekli olarak eşinin kendisini tahrik ettiğini ve kendisine ağır laflar söylediğini söylüyor. Ancak sanık şu kadar soğukkanlı. Olayı bu kadar planlamış ki evden çıkarken maktulün telefonunu yanına almayı ve telefonu yok etmeyi unutmuyor. Arkadaşlarını teslim olmadan önce yanına çağırdığında sokak arasında oturup bira alıp bira içmeyi atlamıyor. Bugün burada maalesef resmen katile haklıydın dercesine çevresine defalarca kez öldürme planını söyleyip en sonunda çocuğunun pantolonuyla eşini boğarak öldüren birine sırf kurguladığı senaryodan dolayı haksız tahrik ve iyi hal indirimi uygulanmıştır. Sanık seksen iki, T C K seksen iki kasten öldürme suçundan birinci maddesi D ve F bentlerinden ağırlaştırılmış müebbet cezası alsa da T C K yirmi dokuz ve altmış ikinci maddelerden haksız tahrik ve iyi hal indirimlerinin uygulanması neticesinde yirmi yıl ceza almıştır.